Merhaba YouTube sevenler. 5. bölümümüze neydi? Hala ezberleyemedim. Geri dönüşüm. Geri dönüşüm merkezi kurduk. 5. bölümde devam ediyoruz. 4. bölümde biliyorsunuz bitirmiştik günü. 5. bölümde yattık ve kalktık. Daha doğrusu bilançomuz bu, harcamalarımız bu. Hemen sonraki güne devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir maymuncuk anahtarı almıştık. Levye alamamıştık. Tekrar o levyeyi ben tekrar bir kontrol edeceğim aklımdayken. Levye önemli gibi geliyor bana. Mağazada levye itibar seviyesi 6 olması lazım ve şu anda bizim itibar seviyemiz hala 3. Yani bir şeyler satmamız lazım. Yeni teklifler vardı. İlk önce onlara hemen bir göz atalım. Çok bir hızlı bir şekilde yapmak istiyorum bu sefer. 90 lira veren, fazla abartmayalım. Bir önceki bölümde bayağı fazla abarttık ve zaman kaybettik. Anlaştık diyor. Ben 30'u aşağı indirdim. Tamam, hemen anlaştık. 2 gün kalmış. Bunun 3 günü var. Yeni pazarlık yapalım. 127 lira. Tamam, biz de diyelim ki buna da 90 lira. Hemen kabul et. Devam edelim. 121'e düştü. Hadi 100 lira olsun. 100 lira verek canım, 100 lira şimdi. 118 lirayı yapma işte. Sen böyle gıcıklı yapma. Bu kadınlar hepsi mi aynı acaba ya? 105 lira, tamam, kabul etti. Özür dilerim. Tekrar lafımı geri aldım. Tamam, teklifi kabul etti. Bayağı bir demek ki boşuna koymuyorlar pazarlık konusunda. Buna da 90 diyeceğiz. Bugün her şey 90 liranın üzerinden gideceğiz. Hemen şöyle bir şeye bakıyorum. Videoya bakıyorum durum nasıl diye. 108 lira, 108, 95. Bunu 100 liraya kapatmak istiyorum. İnsin aşağıya. 95. Oo, süper. Ellerini öperim ablacığım. Teşekkür ettim. Güzel bir teklif aldık ve başka tekliflerimiz zaten yok. Bunlar alınanlar. Hemen işe koymak istiyorum. Market. Burada diğer malzeme, ham maddeleri satsak mı? Buradan market üzerinden mesela plastik var. Plastiğin tanesine 7 lira veriyor. Çok az. Şu anda 24 tane var. Miktara gir. Miktara 24 tane girdiğimiz zaman 168 lira bir para kazanacağız. Acaba iyi midir? Bilmiyoruz. Biraz sonra bir anlaşma yaparsak ona bakarız. Yahut da elimize satamadığımız mallar olursa o zaman yaparız. Başka da burada açılan bir şeyler yok. Sipariş yok. Ama kredi var. Dur, banka var. Ha. Peki bunlardan bir makine alsak, kredi alsak günlüğü 100 lira. 1000 dolara günlüğü 100 lira geri ödeme. 11 gün boyunca. Yani 110 lira fazla vermiş oluyoruz. Aslında iyi. Krediye karşıyız. Ben krediye karşıyım.
Ama makineler almak için, geliştirmek için kendimizi mecbur kalmadıkça almamamız lazım. Yani krediyi kabul etmiyorum ama oyun amaçlı diyerek belki şunlardan bir tanesini 280 lira bayağı yüksekmiş. 12 gün boyunca ama girmişken de 12 gün boyunca 277 lira. Bence şu anlaşılabilir bir meblağ. Neyse uzatmayalım. Dur bakalım işçi alabiliyor muyuz? Çalışanlar durumu nasıl? Ayrıştırıcılar ya bizde bir tane var yeter. Çöp toplayıcı yok. Seviye 7'de başlıyor. Aa, asistantlar da varmış. Asistant gerekli itibar 10. Tamam. Banka, fabrika. Fabrika aşamasını, depo, park alanını, makine alanını genişletebiliriz. Tamam. Şu anda paraya ihtiyacımız var. İlk önce makineleri almamız lazım. Siparişlerimizi yetiştirmek için hemen işe koyuluyoruz. Birinci iş yerimize gidiyoruz. Ve arkadaşlar bu üç yerde topladıktan sonra tekrar buluşacağız. Önemli bir şey çıkarsa zaten göstereceğim. <clears throat> Evet dostlar. Burada size sadece kısa bir şey göstermek istiyorum. Her şeyi bitirdim. Sadece kağıt atık. Tamam, onu bulmamız lazım. Bir de odun atığı. Bayağı sıfır. Bulamadık. Dolaştım, dolaştım, dolaştım. Bayağı aradık, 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 bulamadım. Yalnız şurada bir şey fark ettim. Şöyle duran bir şey var. Aynen, buna dikkat edin. Bu küçük sehpalar 5 kilo değerliğinde çok değerli. Bunu ortada mobilya zannettim. Hep yanından geçtim. Hiç parladığını görmedim. Son anda fark ettim. Hatta burada ortada bile değildi. En tepe köşedeydi. Şimdi size gösterebilmek için onu alıp getirip oraya koydum. O yüzden onu arar bulamazsanız oradan bakabilirsiniz. Yani nasıl koydum? Normalde böyle bıraktığı zaman koyabiliyorsunuz ya. Öyle aldım koydum. Şimdi %100 yaptık. Diğer tarafa geçiyoruz. Evet arkadaşlar, son benzin istasyonunda temizliğini yaptık. Şunları hemen doldurup evimize geçiyoruz. Lakin bunları burada açmak istedim. Hızlı geçişi durdurdum. Çünkü kasa bulduk burada. Kasayı açacağız beraber. Yani o para nereden geldi diye sonradan hileli bir şekilde yapıldı olmasın diye hemen atlıyoruz üstünden ve burada kasamız var. Kasamız kilitli ve kasamızı kırıyoruz. Hemen başlayalım. O birinci de açıldı hemen. Güzel. 35 lira, 52 lira, 52 lira, 35 lira ve 35 lira. Güzel. Bayağı bir para çıktı. Buraları toparladık zaten. Yalnız şeyimiz dolmadı. Niye? Şunu bir atalım bakalım. Şimdi odun atığı var hala. Bak burada o sehpadan olabilir tekrar. O sehpa bir yerde bir odun atığı var. Onu unuttuk. Nerede onu hemen bakacağız. Belki sizin gözünüzün önünde duruyor ama ben gözümden kaçırıyorum. Bazen öyle oluyor. Seyrederken bayağı bir Görebiliyorsunuz. Ha, orada aldı, geç geçme geçme dediğinizi duyar gibiyim ama maalesef orada bir tane var. Oo, bayağı bir ağır mı bu? 2 kilo. Bize de 2 kilo lazım zaten. Yani tahminim tamam, doğruymuş. Güzel. Bu arada şunu da öğrendim. Oo, iteledi kapattı. Bu arada burada toplarken buradan içeri de atlayabiliyorsunuz yani. Bak şimdi niye girmedi? Koşarak mı atlayacağız? Allah Allah. Ben hangi camdan girdim? Şuradan girdim galiba. Ha, cam komple kırık olduğu zaman girebiliyorsunuz yani. Buradan aynen bu şekilde içeride dalabiliyorsunuz. Serbest. Evet, şimdi hemen depomuza geri dönüyoruz. Fabrikamıza daha doğrusu. Hemen bir temize geçiyor. Saat 5:54. Hemen bu arada o boşalta dursun. Biz bir bakalım, bir teklif daha var mı acaba? Bir yerden bir şey daha alalım. Var mı? Yok. Gün bekle, gün bitmesi lazım. Anlaşıldı. O şekilde ya ben buraya bir işçi daha mı alsam? Nasıl olur? Şuraya burada bir işçi hakkımız daha vardı galiba. İki kişi birden ayrıştırmaya gitsinler. İşe al. Aynen. Üçüncüyü anca şey zaman alabiliyorum. Seviye 6'da. Evet, ikinci işçi de geldi. Haydi çalışın, çalışın, çalışın. İki kişi iki taraftan hop. Evet, aynen onlar da alıyorlar. Güzel. Bir tanesini biz şeye göndererek ayrıştırmaya. İşte yere atma lan. Alo hemşerim. Devam et. Bir de şöyle çalışsanız hızlı hızlı ne var? Hop. Bunları atıp ayrıştırıp makinelere geçince devam edeceğiz. Evet. Bunu da gönderelim. Bakalım daha hızlı yapacaklar mı? İki kişi birden. Durum nedir? Ha, birbirlerini mi bekliyorlar? Allah! Aynen. Bayağı yorulduk. Burada zaten başka girebileceğimiz bir şey yok. Önce teklif almalısın. Tamam, makinelerimiz boş. O bitirdi. Aynen bitirdi mi? Hop, kayarak iniyorlar. O da güzelmiş. Demek ki iki kişi birden gönderdiği zaman bir tutukluk oluyor. Oo, inşallah takılmaz. Şu an ayrışma makineleri artık yok. Tamam. Onlar kaya dursunlar. Şu arkadaki ilk önce bir kağıdımızı bir alalım. Hemen bunu atalım. Bir de onu atarken acaba şey yapıyor mu? Direkt sisteme geçiyor mu? Yani şöyle atıp da direkt buraya gittiğimiz zaman görebiliyor muyuz? Direkt kaç olduğunu göremiyoruz. Ha, yeni çıktı 45. Tamam.
Evet, ne demiştik? 42, 45. 45'te çalıştıralım. Pardon, bu tarafa atacağız. Çalıştırıyoruz. Çalıştırırsın, hemen koşuyoruz. Zaten gece 9 yaptık birdenbire. Çünkü arada bir durdurmak zorunda kaldım. O yüzden saat 9 oldu. Ama saat 9'dan sonra da devam etmiyor. O güzel tarafı o. İstediğiniz kadar şimdi oyalanabilirsiniz. Şu an 83 tane de plastik yapma ihtimalimiz var ve onun makineleri de devam çalışıyorlar. Yani saat 9'da duruyor. Acele etmenize gerek yok. Yavaş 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 yavaş. Bütün iki makine de çalışıyor. Kağıda atmıştık zaten. Biz bunu buradan 54'e tamamlayalım. 54. Bunu da geri atalım. Şuradan bir palet daha alalım. Bu paleti nereye koyalım? Şuraya koyalım. Şu arabayla da bunu da çekelim buradan. Hızlı. O bu tarafa değil. Bunu da bunun yanına götürüp koyalım. <clears throat> Bir tane talaşı 54. Bize bir 54 tane daha talaş lazım yalnız. Yetmez. Çünkü onunla anca bir tanesini yapabiliriz. Şurada şöyle dursun da şunu hemen şu tarafa doğru bir aktaralım. İnşallah bir 54 tane daha çıkar. Bakmadım, kontrol etmedim daha yine. Kaç tane daha vardı? Ve bitti gibi gözüküyor. Bitti. Maalesef 34 tane. Oo, bu paleti nereye atmış? Biz paleti alacağımız şekilde şöyle yapalım da. 30 tane diyor. 30 tane yükleyebiliyoruz bu palete bundan. Tamam. Diğerini de buna yükleyelim. Şöyle. Kağıdımız yok muydu ya? Evet, 60 tane kağıdımız var. Tabii biz bunu açmayı niye unuttuk ya? Allah Allah. Şimdi ada bitirirdi. Süper. Ha, bunlar geçemiyor. Acaba sıkıntı olacak mı böyle bir şey oldu mu? Yok. Etrafa yayılıyor. Tamam, sıkıntı yok. Bunu da 30'a tamamlayalım. Bunu da depomuza götürüp koyalım. Bunları tamamlamadan da yarım bir şekilde götürüp bırakabiliyoruz. İki tane 30'luk paletimiz var. Bir kağıdımız var. Kağıdı da doldurak 24'e tamamlayak ki onu da götürüp bırakırız. Zaten satacağımız şey var. Müşterimiz hazır. İlk önce şu arabayı şuradan bir alalım. Bu daha dolmadı. Maalesef yeterince odun çıkmadı. <clears throat> Hemen kaldırdık. Geriye gidiyoruz. Hop, bir dönüş yapıyoruz.
Hemen geri çıkıyoruz. Ya bir kardeş bir dur. Yönlendirmesi acayip biraz çok hızlı, öyle söyleyeyim. Şunu da alalım buradan. Hemen bunu da aldık. Plastiklerde yürü abicim, yürü abicim. Daha fabrikayı da genişletmemiz lazım. Hop. Seni de buraya bırakak. Bir tane daha mı plastiğimiz vardı? Yoksa kartonumuz vardı. Yok, kartonumuz vardı. Hemen kartonumuzu alalım. Zaten kartonu satabileceğiz galiba tahmin ettiğim gibi. Çok oldu. Ha, yeşil yandı mı otomatik bastığı zaman kendinize doğru çekiyor. Oo, süper. Uğraşmaya gerek yok. Bak onu bilmiyordum. Bir deneyim dedim. Şimdi tekrar deneriz. Evet, yeni bir özellik daha. Şu şeyde kağıtlarda oldu. Kağıtlarda deneyebiliriz. Bayağı kağıdımız varmış. Hatta yeni sözleşme bile yapabiliriz. İlk önce çıkalım buradan. Bir tane daha palet alalım. Paletimizi buraya koyalım. Hemen bıraktık. Ve kağıtları doldurmaya başlayalım. 24 tane. 19, 20, 21, 22, 23, 24. Evet, bu fazlalık. Aslında buraya iki tane daha palet atsak nasıl olur? Biri buna. Hop. Şöyle. Bir tane de plastik için. Yoksa ortalık çok karışacak gibi duruyor. Şimdi arabayı aldık. Ucuna vardık. Ucuna gider gitmez yeşil yanar yanmaz sol tuşuna, farenin sol tuşuna bastığın zaman otomatikman çekiyor kendine doğru. Oo, süper. Yani girdirmeyle uğraşmanıza gerek yok. Bilmiyordum. Tesadüfen yani tevafuken bir şey daha öğrenmiş olduk bu arada. Hemen bunu da indirelim. Şu kağıdı alabilir miyiz? Bir tane daha kağıt alabilirsek belki yeni bir görev görmüştük. Gördüğünüz gibi saat 9, hala 9. Yani gün bitip de yeni bir güne başlayacak gibi bir tehlikesi yok. Yani yatmanızı mecbur yatacaksınız. Öyle söyleyeyim. Hop, bu palette <laughs> yanında duruyorum. Yeşil yandığı için basıyorum, hemen alıyor. İlginç. Ama uğraşmamak için, takılmaması için belki güzel bir alternatif olabilir. Hemen bunu da koyalım. Kaç tane oldu? 22, 23. Kaç tane? 23 tane oldu. Başka da yok zaten. Şu kağıda bakalım. Kağıtları atalım. Bu 24 tane çıkacak gibi duruyor. Yok, bu da çıkmadı. Kaç tane? 20 tane çıktı. Belki teklifler olabilir. Onun için ben bunu almak istiyorum. Götürüp koyalım biz yine de. Ne olur ne olmaz. Teklif olur. Çünkü palet yeterince var. Buraya atalım, burada dursun. Hop.
Düzgün dizmeye de gerek yok. Çünkü o kadar malımız yok zaten. Öyle tane tane götüreyim, köşeye yerleştireyim. Kağıtlar ayrı, plastikler ayrı. Onu yapmaya da gerek yok bence. Çünkü o kadar daha şeyimiz yok. Malımız yok ki hadi desek ki sığdıramıyoruz. Zaten elimizden geldiği kadar bütün malları hemen satmaya bakacağız. Çünkü bu arada demirle cam. Demirle cama makinesine ihtiyacımız var. Açık söyleyeyim, kredi de çekmek istemiyorum. Arkadaş durup dururken niye 100 lira 110 lira fazla vereyim? İşçiye veririz daha iyi. Yani ben genelde zaten karşıyım da. Şimdi bakalım durum nedir? Bu burada beklesin. Hop kaldırdık, indirdik. Bu burada beklesin. Hemen gidelim tekliflerimizi görelim. Zaten iki tane makine şeyi satabiliriz. Siparişlerimiz vardı. Alınanlar şurada. Evet, kağıt fabrikasına 30 tane kağıdımız var. Verebiliriz. Teslim ettik. Evet, seviye 4'e atladık. Yeni bölge, yeni bölge, fazla taşıma, bir gelişme ayrıştırma. Gelişmiş ayrıştırma. Tamam, güzel. 36 tane bunu da teslim edebiliyoruz. 36 tane plastiğimiz var. O da gitti. Şimdiden 1100 liramız var. Süperiz. Şimdi bunun ikisinden hangisini verelim? 532 çok olanı verelim. Başka da cam tek şey bekleyen talaşımız var da camları yapamıyoruz maalesef. Cam şeyimiz yok ama şimdi alabiliriz. 1600 liramız var. Oo, süper. İlk önce şu mağazada şunlara bir bakalım. Makinenin fiyatı kaç liraydı? Bizim alacağımız makinenin fiyatı kaç liraydı şu anda? Bize ne lazımdı? Sırada metal daha çok para getireceğini tahmin ediyorum. Onun için 800-900 liraydı bunlar. Niye 800'e düşmüş? Allah Allah. Gün içinde değişiyor mu acaba? Neyse, bir tane bundan alalım. Satın alalım. Hatta bir tane de bundan alabiliriz. Acaba o zaman eksiye düşebilir miyiz? Bilmiyorum ama alacağım. Aldım. Çünkü hemen teklif alıp zaten zaman ilerlemediği için inşallah makineye gelmiştir. Evet, makineye gelmiş. Süper. Ama makineye koyacak yerimiz yok. O zaman fabrikayı büyütmemiz lazım en kısa bir zamanda. Bu neydi? Bu cam şeydi galiba. Gerçi bu taraflara da koyabiliriz ya. Bir tanesini şuraya koyalım. Şöyle şimdilik. Hatta bunları biraz öne çekelim. Nasıl alıyorduk? Ha, basılı tutuyoruz. O öne doğru getirebiliyoruz. Dur, o kadar değil. Bir şey gördüm daha yeni. Şuraya kadar.
Ha, buraya kadar getirebiliyoruz. Süper. Tamam, o zaman şundan başlayalım. Bunu nereye kadar çekebiliyoruz? Hop, şöyle biraz da öbür tarafa doğru götürelim ki yerimiz olsun. Fazla gitti. Öyle gel. Hop, şurası süper. Tamam. Bu hoşuma gitti. O zaman arkada bayağı bir yerimiz açılıyor. Şöyle koyalım. Aşağı hepsi aynı hizada. Ha, bunun ucu biraz kısa olduğu için biraz gerideymiş gibi duruyor da bu uzun. Tamam. Eyvallah. Ha, bunları da o zaman rahatlıkla buraya koyabiliriz. Evet abicim, devam devam koşalım. Bize yorulma yok. Devam. Patron adam yorulmaz. <clears throat> Bizim orada ayrıştırmacı duruyor mu? İkisi de duruyor. Orada onlar takıldılar galiba. İnşallah bize sonra sıkıntı yapmazlar. Öyle diyeyim. Bunları acaba şöyle yan yana mı koysak? Biraz yaparak yok. Onlar birbirine girmesin. Biz bunu da şöyle çıkartalım. Ha, o zaman paleti geçiremeyiz oradan. Mallar yüklersek biz onu da şuraya şu şekilde bence iyidir şöyle. Tamam, şimdilik böyle iyidir. Hemen içine malzemeleri atak. O bu tarafa geçebilecek miyiz? Ha, geçebiliyoruz. Tamam. Güzel. Şu malzemelerimizi bir hemen atalım. Çünkü bunları da hemen yaparsak satış yapabiliriz akşam akşam. Nasıl zaman geçmiyor. Bu arada 20 dakikamızı doldurmak üzereyiz. Evet, hemen bunlara da teklifleri verelim. Kaç tane? 109 tane yapabiliyoruz. Evet, 109. Oo, ama 30. Ha, 100'den fazla yapamıyoruz. Tamam, 100 yapalım. Bir de 9 verelim içeri. Tamam, 109 böyle oluyor. Çalıştırdık. Şimdi bir de bu tarafta vardı. Burada da 79 tane. Hemen 79 tane de buraya veriyoruz. Ve çalıştır diyoruz. Ve buradan çıkıyoruz. Evet, bu da geliyor. Süper. Paletlerimizi yerleştiriyoruz. Şöyle ortaya atsak yeter bence. Şöyle bu şekilde. Bir tane oraya, bir tane oraya. Bize bayağı bir palet lazım olacak. Şöyle dolduralım. Şunları şuraya atalım. Bir tane daha. Rahat rahat. Şöyle öndekini nasıl alacağız? Bu tarafa geçireceğiz değil mi? Bir de o tehlikemiz var. Neyse, şimdilik böyle dursun. Gerçi yandan da alabiliyoruz. Onu gördük. Deneyeceğiz. Evet dostlar. Bugün de böyle bu şekilde bu yüklemeyle ya 20 dakikamızı geçtik. Videolar uzun oldu mu sıkıntı oluyor. Diğer bölümde devam etmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay.